İster miydin?
Evet.
Burası mı diye kütüphaneye göster.
Mis gibi kokuyor sana yemin ederim ya.
Evet, bahset. Yurtlardan bahset.
Direkt mi?
KYK'dan bahset biraz. Güzel.
Ama çok hayvanca bir video olacak. Çıkınıyor.
Ramazan ayında izlemeyin.
Tamam. Öncelikle bence KYK'da yaşamak gerçekten sabır istiyor. Çünkü şu bir gerçek ki göt kadar, affedersiniz sansür geç.
<laughs>
Odalarda 5 kişi yaşıyoruz. Bütün yurtlar öyle buradaki.
Nasıl sansür geçeceğimi bilmiyorum. Neyse.
O zaman baştan söyleyeyim, kırp burayı.
Yok yok, ilk iki harfi şey yaparım, kırparım. T'yi duyarlar sadece, anlarlar.
Tamam. Ve insanın tahammülü gerçekten düşüyor. Mesela bazı günler odada 2 kişi kalıyoruz. Bir yerlere gidiyorlar. Oda arkadaşlarım bu videoyu izlerse beni yanlış anlamasınlar lütfen. Kişisel bir durum değil. Sadece metrekare başına düşen insan sayısı arttıkça insan istemeden daralıyor.
Hı hı.
Çünkü odadaki oksijen miktarı bile inanılmaz düşüyor. O yüzden sabır gerekiyor. Bolca. Onun dışında Uludağ yurdunda kalıyorum ben. Uludağ Kız Öğrenci Yurdu'nda KYK. Benim yurdumda geçen sene yemekler çok kötüydü ama sanırım aşçımız değişmiş. Yemeklerimiz bu sene güzel. Yani kahvaltılar her zaman kötü zaten. Ben mesela kendim ekmek alıyorum, kahvaltılık falan alıyorum, onlarla yapıyorum. Ama akşam yemekleri çok güzel. Çok güzel demeyeyim de güzel yani. Karnını doyuruyorsun.
Çok güzel. Tantuni yiyoruz.
<laughs> Sus. <laughs> Aradım, dedim ki bugün yemek çok kötü, tantuni yiyelim mi? Geçen sene bize iğrenç şeyler yapıyorlardı. Sandviçler. İçine domates koyuyorlardı. Mılcık mılcık acayip bir şey oluyordu.
Onu ne yapmışlar bu sene?
Bu sene yapmıyorlarmış. Ben hiç denk gelmedim dedi hazırlığa giden arkadaşım. O da arkadaşım.
Ne yapıyorlar ya?
Gözleme. Bugün yedim ve o kadar lezzetliydi ki çok güzeldi.
O gözleme olayını ben sonradan keşfedince sonlara doğru hep gözleme alıyordum.
Ben hiç denk gelmemiştim. Çok güzeldi.
Ben KYK'dan çıkarken nefret ettiğim için hiç özlemedim vallahi şahsen.
O şekilde.
Seni konuşturup konuşturup kendim yemek yemedim.
Hı?
Konuşamadım ya. Seni konuşturup konuşturup kendim yemek yedim. Yani ya bizden bir sene önce ya da 2 sene önce gelmiş ringler. Yani yurdun oraya kadar çıkmıyormuş.
Hı. Hı.
Şeyde, kampüs kafenin orada bırakıyormuş. Karda kışta hep çıkıyormuş kızlar yukarıya. Çok kötüymüş, evet.
Yok artık.
O da kötü bir şey mesela. Şu an iyi yani. Ringler çıkıyor.
Kampüsümüz halka açık ama şu an bir dedikodu var. Dedikodu demeyeyim.
Duydun değil mi onu?
Rektörümüz paylaşmış sanırım. Belirli bir projeyle tıp fakültesinden sonrasını tıp fakültesi hastaneye çok yakın kaldığı için galiba kapatamıyorlar orayı. Ama tıp fakültesinden sonrası bu fakülteler ve yurtlar bölgesi sanırım halka kapanacakmış. Ama bu nasıl bir projeyle veya ne zaman gerçekleşir bilmiyorum.
Diğer girişler var ya. Oralarda kapatılacakmış. Öyle demiş.
Hadi bakalım.
Bence iyi. Yani biraz geç kalmışlar tabii üniversitenin 50. yılında <laughs> yaparak ama. Neyse yani. <laughs> Zararın neresinden dönerseniz kârdır.
Biber çok acı mıdır sence? Çok canım çekti.
Biber acıdır yani ama yiyeceksen ye. Ama acıdır.
Bir tane
Bilerek ye. Ben yemem. Onun dışında okulun yurdu güzel. Ay yemem dedim, şu hale bak. Okulun yurdu güzel ama kontenjan yok yani, çok az zaten. Bir de kapatacaklar herhalde anladığım kadarıyla.
Onu da KYK'ya alacağız.
Hayır. Birlikte eve çıkacağız. Aparta. Erasmus yapmak istiyoruz. Ama Erasmus'tan bahsedemeyiz ki ya. Erasmus yapmadığımız için çok salakça olur.
Evet.
<coughs> Kütüphane mesela vize final haftasına yetmiyor. Ama kendi gençlik merkezi açılıyor şuraya da o bu senenin sonuna anca açılır. Seneye kullanırız orayı muhtemelen.
Tabii.
Ama yani şöyle. Ben tabii başka bir üniversite daha da gördüm. Bir sürü üniversitede gezdim. Hiçbir üniversiteye vize final haftası yetmiyor ki zaten. Yani atıyorum 50 bin öğrencisi vardır. 50 bin öğrencilik zaten kütüphane nereye yapacak yani?
Vallahi bu üniversiteyi savunacağımı düşünmezdim ama bir ek bina zaten yapmışlar.
Evet.
Yani bu bizim iki tane kütüphanemiz var gibi bir şey aslında.
Evet. İki ayrı kapı var.
Bir de gençlik merkezi yapılıyor. Muhtemelen orada da çalışma alanları olacaktır.
Evet. Etti sana 3.
Aynen öyle. Bayağı oluyor aslında.
Merkez yani şeyde de var. Görükle'de de var.
Aynen, çok yakında Görükle'de şey var. Halk Gençlik Merkezi var belediyenin.
Orada bir tane daha var bu arada. Başka? Konuş hadi, bölümün hakkında konuş. Ağla biraz.
Şu an birinci sınıf gıda mühendisliği öğrencisiyim. <laughs> Sakince anlatmak için uğraşıyorum. Sizi motive etmek için. <laughs>
<laughs> <laughs>
<laughs> Şu an bölümümle ilgili bir ders görmüyorum.
Üzülme.
Sadece İngilizce gıda mühendisliğine giriş dersi var, onu görüyorum. 11 tane dersim var. Bunun 6 tanesiydi sanırım. 5 ya da 6, 5 galiba. Bilmiyorum, öyle bir şey. İngilizce. Tamamen
Sanırım 5 Ela.
olabilir. Şöyle zaten 11 tane ders var ama bunun bir tanesi Türk dili, bir tanesi inkılap. Bunlar ortak ders. Geriye kalıyor senin bölümün için 9 ders.
Kariyer planlamam var bir de.
Kariyer planlamayı da çıkart, 8 tane kaldı. Bunun 5 tanesi İngilizce yani. Full tamamen, hani bölüm %30 falan değil. Totalde senin %30'luk kredi alman gerekiyor. Dersin tamamını İngilizce görüyorsun. Fizik, kimya, işte fizik laboratuvarımız var. Mühendislik ekonomisi <laughs> dersimiz var. Bunlar tamamen İngilizce. Hazırlıkta öğrendiğiniz İngilizce yetmiyor. Çünkü burada gördüğünüz İngilizce akademik İngilizce oluyor. Oradaki daha gündelik bir İngilizce öğreniyorsunuz.
Evet.
Çok fazla terim var. Ders ders.
Ya bütün grameri biliyorsun ama kendini de geliştirmen gerekiyor. Evet, kendi terimlerini öğrenmiyorsun ki. Mesleki İngilizce bu yani şu anda. Dolayısıyla <coughs> zor. Benim tek dersim İngilizce. Benim de 9 tane dersim var. İkinci dönem kariyer planlama yok bu arada. Kurtuluyoruz.
Evet. Saçma bir ders zaten.
Cumhurbaşkanlığının koyduğu bir dersmiş o. <coughs> Yani şöyle.
Yani saçma değil de. <laughs> Şey yani <laughs> vizesine falan girdiğiniz bir ders değil. O manada.
<coughs> Biraz erken olmuş bu ders vermek için.
<laughs>
Yani CV hazırlamayı falan da öğretiyorlarmış galiba normalde. Biz daha öyle bir şey öğrenmedik ama. Yani tamam da hani şimdi CV hazırlamayı öğrensem de 4 sene sonra hazırlayacağım.
Biz mesela bu derste şunu görüyoruz. Gıda mühendisi hangi alanlarda çalışabilir ve başarılı bir kariyer inşa etmek için aslında önemsiz şeylerin de ne kadar önemli olduğundan falan bahsediliyor.
O şekilde bir ders. Bir saatlik zaten.
Psikoloji için söylüyorum bunu. Herkeste yok galiba anladığım kadarıyla. Ben sana söyledim, şöyle bir şey varmış gibi söylemedim çünkü. Bölümümüzden, hatta bu hafta gelen bizim okuldan mezun. Psikologlar işte. Buradan mezun olmuş veya herhangi bir başka bir üniversiteden mezun olmuş psikologlar gelip konuşuyorlar işte. Mesela gelen kadın şeydi. <clears throat> Devlet hastanesi çalışanıydı.
Hı.
Burada çalışıyor.
Bizim böyle bir şeyimiz yok. Bizim en fazla şey oldu. Bizim fakültemizde sanırım bir asistan öğretim görevlisi mi denir? Bir asistan diyeyim.
Hı.
Bazen derse onu gönderiyor. Geldiği zaman mesela o bahsetmişti. Kendi asistanlık sürecinden, nasıl olduğundan, nasıl bu yolu seçtiğinden, neden, işte nasıl bir yol izledi vesaire vesaire onlardan bahsetmişti.
Hı. Zor bir okul.
Evet. Yani bölümüm düşük sıralamalı bilmem ne vesaire diye düşünmeyin. Gerçekten öğrenciyi zorluyorlar. Başarılı birey yetiştirme çabası mı diyelim?
Evet, sanırım öyle. Biraz tahminim bu yönde. <clears throat> Devlet okulu olmasının da etkisi vardır muhtemelen. <coughs> Ama bu demek değil ki bütün devletler <laughs> zorluyor bu kadar. Değil yani. Bu kadar zorlayan da vardır elbet. Ama burası zorlayan bir okul.
Yani şey için çabalıyor gerçekten. Bu çocuk Uludağ Üniversitesi'nden mezun olmuş deyip onu öne atabilmek için çabalayan bir üniversite.
Evet.
Akreditasyon vesaire için gerçekten çabalıyorlar.
Hı hı.
Geliştirmek için.
Bizimkiler de almak için uğraşıyorlarmış. Yenileniyor ya.
Geldiler bize.
Hı.
Geçenlerde geldiler. Amfiye falan baktılar şöyle bir.
Bizimkiler de ya bölüm olarak söylüyorum, almaya çalışıyorlarmış.
Hı.
Evet, mesela bu kadar beklemiyordum.
Evet.
Yani okey, kötü demiyorum. Gelirken de kötü olmadığını biliyordum ama bu kadar beklemiyordum. Beklentimin üstünde çıktı benim için. Onun dışında Erasmus imkanları arttırılmış benim bölümüm için.
Hı.
Geçen sene daha azdı. Bu kadar yoktu benim.
Hı.
3 ülke mi öyle bir şey vardı yani. Bu sene bayağı artmış. <coughs> Görükle de her işlerini hallederler.
Görükle'den korkmanıza gerek yok. Yani gece 11'i falan geçmediyse gerek yok.
Dedikodulara aldanmayın.
Yani geç saatteyse evet. Ama gündüz saat.
Yani geç saatte artık Türkiye'nin her yerinde acayip şeylerle karşılaşıyoruz.
Evet.
Ki zaten yurdun girişi 11.
Evet, yurdun girişini <coughs> geçirmeyeceksen ki zaten 3 kere gecikince önce oda değiştiriyorlar galiba, değil mi? Sonra yurttan atıyorlar.
Aa, uyarı alıyorsun.
3 kereden sonra diyorum.
Mm-mm.
Atıyorlar mı direkt? Ne bileyim. Herhangi bir şey satışı yapan vesaire yok. Olduğunu söyleyen insanlar var.
Görükle'den,
Ama ben hiç onu ben şahsen gördüm falan diyen birini duymadım. O yüzden inanmıyorum. Ya vardır ama hangi mahallesinde, anladın mı? Görükle'nin merkezinde zaten işini halledeceksin. Nereye gideceksin yani hani? Ara mahallelere girdikten sonra burada her yerde bulursun ya yani. Türkiye'nin her yerinde dediğin gibi bulursun. İstanbul'da da bulursun yani.
yani Görükle hakkında sürekli şey muhabbeti var. Sanki böyle yoldan çıkmış insanlar oraya gidiyormuş gibi. Ama arkadaşlar Görükle sadece bir mahalle. Otobüse biniyoruz. En yakın varabildiğimiz yer orası. Kırtasiyeye orada gidiyorsun. Kitap alacaksan oradan, fotokopi alacaksan oradan, markete gideceksen oradan.
Herkes orada.
Herkes oraya gidiyor. Kütüphane var. Kafeler orada.
Öğrenci olan herkes orada.
Öğrenciler orada.
<coughs> Yani.
Yani şöyle tabii, insan karakteri neyse hani onu görür ya. Atıyorum öyle ortamlar arayan insanlarsınızdır. Yani kulüpçü insanlarsınızdır. Mutlaka o mekanları bulursunuz. Ama muhtemelen biraz arada derede bir yerlerdedir. Çünkü biz hep caddede zaten bütün mağazalar vesaire ufak bir yer, mahalle yani.
Evet.
Hep caddede işimizi halledip dönüyoruz. O yüzden hiç böyle şeylerle karşılaşmadık. O tip insanlarla da karşılaşmadık.
Hiç denk gelmedim ya. Hiç öyle bir korku da yaşamadım. Bunlar bir şey mi yapıyor acaba falan diye. Hiç yaşamadım yani. <coughs>
Yani publar var. Cadde üzerinde de var birkaç tane görüyorsun.
Var evet.
Ama ne bileyim bar, kulüp vesaire o tarz bir şey hiç görmedim.
Şeyde gördük de çok aşağıda.
Samimi söylüyorum, ikinci yılımız bir kere bile görmedim.
Hiçbir şey olmadı. Ben sanmıyorum.
Islak
3 sene daha ıslak mendil mi vardı?
vardı.
Pardon. Ben öylece atmış bulundum.
Yok kız.
Varmış evet. Ah.
<coughs> Öyle. Onun dışında ya Özlüce güzel ama Özlüce'nin kafeleri çok pahalı.
Evet. Ya bir de Bursa'da şöyle bir şey var.
Yoksa gidin.
Hangi şehirlerden izliyorsunuz hiçbir fikrim yok.
Hı hı.
Ben Ankara'dan geldim. İstanbul'da yaşıyor zaten. Onu izliyorsunuz, biliyorsunuzdur onu. İstanbul'da gördüm. İstanbul'da da öyleydi benim gördüğüm kadarıyla. Ankara'da da öyle. Buranın çarşı kültüründen farklı kalıyor. Yani bizim zaten mahallelerimizin çarşısı var. Öbür çarşılar falan da nasıl anlatabilirim? Her şey cadde üzerinde toplanıyor. Sıralı bir çarşı var. Ya da sığmadıysa bir arka mahallesine taşan o şekilde düzenli bir çarşı var. Buraya geldiğimde ben çarşı bulamadım. Geldim, mesela şemsiyem yoktu ve çok yağmur vardı ilk geldiğimde. Ben şemsiye bulamadım <laughs> çünkü çarşı bulamadım. Bana bir yer önerdiler. Şehreküstü.
Hı hı.
Dediler ki en büyük çarşı orada var. Bu Ulu Cami'nin o taraflar oluyor Şehreküstü.
Hiçbir şey bulamıyorsun orada.
Gittim, hiçbir şey bulamadım.
Ya şöyle hiçbir şey bulamıyorsun. Çeyiz hazırlayacaksanız bulursunuz.
<laughs>
Ama gidip de şemsiye alayım. Ben orada aramam şemsiye yani.
Bursalı bir arkadaşım var şu an sınıfta.
Bilmediğin için tabii.
Ay, lafını böldüm, iğrenç bir şey yaptım, özür dilerim.
Hayır hayır, devam et.
Bursalı bir arkadaşım var şu an bölümden. Kız <clears throat> önce Ankara'ya gitmiş üniversite için. Daha sonra bölümünü beğenmediği için tekrar sınava giriyor galiba. Buraya geliyor. Zaten ailesi falan burada yaşıyormuş. Daha önce de burada yaşıyorlarmış. Dedi ki ben alışverişimi hala arada sırada Ankara'ya gidiyorum. Ankara'dan yapıyorum. Bunu Ankara için demiyorum. Kendisi diyor ki Bursa'nın gerçekten bir çarşı kültürü yok. Biz burada mesela ben çıkıp da kıyafet bulabildiğimizi, aradığımızı hatırlamıyorum. Atıyorum Addax var. Addax'tan alabilirsiniz. Ya da eğer Bershka'dan, Stradivarius'tan vesaire alıyorsanız yine problem yaşamazsınız. AVM var bolca. Ama eğer evet çıkıp da hani şey yapayım diyorsanız, butikten alırım, çarşı gezerim diyorsanız öyle bir şey yok.
Evet, AVM çok var.
Bulamıyorsunuz. Bence.
Evet, şey yok. Katılıyorum. Çünkü orada ya bilmiyorum. İşte bilmediğin için sormuşsun, çeyrek üstü demişler. Mesela şu an gidip çeyrek üstünde şemsiye aramazsın.
Aramam. Yani dedim ki burada çarşı nerede var? Onlar da bana dediler ki buranın en büyük çarşısı Şehreküstü'de. Oraya git. Allah var, haklılar. Ama yani bir üniversite öğrencisi ne için çarşı ister? Kıyafet alacaktır. Kitap fotokopi alacaktır. İhtiyaçlarını giderecektir.
Yani bizim küçük Eminönü işte de.
Yok. Şehreküstü mü?
Evet ama Eminönü ya of şimdi beni Bursalılar leşleyecek de Eminönü bana daha düzenli geliyor. Mesela ben Anlamıyorum şehir üstünde nerede olduğumu o çarşının içine girince.
En kalabalık çarşı gerçekten orada var. Ama ne var? Kırtasiye yok.
Hiçbir şey yok.
Kıyafet de yok. Yani mesela bir iki mağaza var ama ya biraz gotik şeyler <laughs> var. Yani bana göre. Ya da daha tesettüre uygun şeyler var.
Evet.
Hani şöyle bahsedeyim. Güncel giyim tarzına yakın şeyler çok bulamıyorsun. Öyle ifade edeyim.
Ya öyle bir yer yok Bursa'da da gerçekten.
Yok.
Düşünüyorum hani bu kadar zaman gezdik dolaştık gördük ne olabilir diye. Yok yani.
Fulla buldum Bursa'da. Fulla'yı biliyor musunuz <laughs> bilmiyorum da uygun bir yer. Baya bazen böyle bir iki parça bir şey buluyorsun. Gelirseniz ya da buradaysanız aklınızda <laughs> bulunsun. Şeyin arkasında Suryapı AVM'nin caddeden girdiğimiz kapı değil de bir üst kapıdan arka sokağa geçiyoruz ya, o arka sokakta hemen karşı yolda.
Ben oraya tesadüfen dönmüştüm bir kere. Yemekhanemiz 25 lira öğün.
Ondan bahsedecektim. Konu dağılacak diye bahsedemedim.
Yo, bahset. Bir konu şeyi belirlemedim.
<laughs>
Sıralama belirlemedim kafamda. Yani yemekhane olabilir işte, onu söylüyorum. Akşam yemeği, yani eğer öğle yemeğinde 25 liraya aldıysanız akşam yemeği 50 lira çift tarife basıyor. Ama günde bir kere alırsanız 25 lira. İki kere alırsanız 50 lira. Zaten günde iki kere kimse almıyor bence ya. Ben bayağıdır gitmiyorum.
Yani evet. Şöyle. Yemeklerimiz güzel. Ama şuna göre güzel. Fiyatına göre güzel.
Ha, 25 liraya göre okey, evet.
Mesela geçen sene 15 liraydı galiba, değil mi?
Evet, 15.
Birden çok zam yaptılar bence bu arada.
Çok iyiydi ya. 25 lira gözüme geliyor benim de.
Evet.
Ama 25 liraya nerede yiyeceksin ki?
Yani evet. Biz o yüzden onu düşünüp hani çorba içsek kârdır falan diyorduk. Çünkü sonuç olarak 25 liraya çorba yok.
Evet, 15'e de yoktu zaten.
Evet, 15'e de yoktu geçen sene. Gidiyoruz. Ya şöyle bir sorun oluyor. Pilavlar bir tık diri oluyor mesela genelde. Ya da dikkat edin, bu KYK'da da böyle. Bence bizim yemekhanelerde de böyle. Tavuk mesela. Tavuk diye heyecanlanmayın. Kemikli bir tavuk mu diye bakın. Kemikli bir tavuksa genelde içi çiğ olabiliyor. Ama eğer kemiksiz bir tavuksa çok güzel pişiyor. Çok da lezzetli oluyor.
Evet, katılıyorum.
Yurtta böyle. Bakıyorum kemiksiz <laughs> koşa koşa gidiyorum.
Onun söylesen.
Ziraat Fakültesi için konuşuyorum.
Hı hı.
Bizim fakülte yemekhaneye çok yakın kalmıyor. O yüzden bizim buraya gelip gitmemiz vakit alabiliyor. Mesela en kısa öğle aramız bizim 1 saat. Buraya geldiğimiz saat tam öğle arası olduğu için kalabalık oluyor. O yüzden yemek yemeye gelemiyorduk. Bizim dekanımız bize bir iyilik yaptı. Yeni bir bina açıldı. Bir tık Besaç var. Geldiğinizde görürsünüz.
Oranın arka tarafında staj binası açmışlar ama zaten yeterince aktif kullanılmadığı için oraya Ziraat Fakültesi için yemekhane yapmaya karar verdiler. Oraya getiriyorlar. Oranın da daha yeni olduğu için ama diye düşünüyorum. Bir tık soğuk oluyor yemekleri. Biraz da az ama zaten dekanımız bizi bu konuda uyardı. Dedi ki daha yeni olduğu için ne kadar tüketildiğine bakmak amacıyla en başlarda biraz yetersiz gelebilir. Daha sonra hani düzeltilecektir bu. Öyle. Hoş yani. İki tane yemekhanemiz var kampüsün içinde.
Bizde yok ama biz yakınız yani. Fen Edebiyat hemen yemekhanenin arkası yani.
Burnunun dibi. <laughs> Kapısının önünde yemekhane.
Dibimizde evet.
O şekilde.
Daha önce ben dersten çıkıp yemekhaneye gittim bir kere.
Ya ben buraya gelemiyorum.
Evet. Dersi yarım bıraktım yani.
<laughs>
Ders arasında çıkıp gittim, onu söylemeye çalıştım.
Neden?
Çünkü ders 6'da bitiyordu. Yetişemeyecektim. Ben de dersi yarım bırakıp gittim.
<laughs>
David People falan var. Bunu ben videomda söylemiştim. Hot Döner var. The Company açıldı. Bir tane daha şey açıldı. Neydi?
Miterra.
Miterra, evet. Ha, Espresso Lab da var.
Evet. Öğrenci bütçesiyle düşünüyorum. Ortalama bir öğrenci bütçesiyle.
Espresso Lab pahalı.
Espresso Lab pahalı. Bu deneyimlediğimiz kadarıyla da biz David People'ı daha çok beğeniyoruz. Tat,
Miterra pahalı, evet.
fiyat, performans. Kahveleri güzel. Öyle diyelim, evet. Kahveleri güzel David People'ın. Biz memnunuz yani. Hani kampüste en beğendiğimiz yer orası.
Kampüsün içinde değil mi?
Evet, kampüste.
Evet.
<clears throat> Genel olarak
Yani fiyat ve performans olarak en okey olan orası. Espresso da aslında kötü değil, iyi ama çok pahalı.
fiyat performans bakımından.
Yani geçen sene verdim bu parayı ve dün verdim daha Miterra'da o parayı. Dün mü, önceki gün mü? Bu sene verdim bu parayı. Geçen gün 260 lira verdim bir tatlı bir kahveye. Te geçen sene senin olmadığın gün işte gittin ya.
<laughs>
O gün 250 lira verdim. Şok geçirmiştim. Tansiyonum falan fırladı. Nasıl verdim o parayı hala anlamış değilim yani.
Hesap önüne konunca ödüyorsun.
Evet ama hiç hesaplamadım yani.
Ya şöyle bir sorun var.
Kahve aldım.
Üniversiteye geldiğin zaman insanlarla tanışıp kaynaşacaksın diye bir yerlere katılma mecburiyetinde kalıyorsun.
Çok harcı. Yok aslında ders çalışacaktık o gün de.
Ya ama o işte yeni zamanlarda hani anladın mı? Mesela samimileşseydin deseydin ki kanka <laughs> salak.
Doğru. Sen de yoktun. Çok saçmaydı. Sen olsaydın bari. Para yani boşa gitmezdi. Sen yoktun.
Dersin ki kanka Espresso Lab'a gitmeyelim. O kadar para vermeyelim. Ne bileyim David'e gidelim. Ya da ne bileyim Görükle'ye gidelim işte Kofi'ye gideriz falan dersin.
Bir de Ya orası çok uzakta. Mesela Tıp Fakültesine kadar yürümen gerekiyor. Niye oraya gitmişiz ki?
Evet.
Çok saçma ya. Şuraya gelelim dememiş kimse de.
Eski arkadaşlarımız biraz para harcamayı <laughs> seviyordu bence.
Anladığım kadarıyla. İsim de vermiyoruz. Ne olacak ki?
Bir sürü eski arkadaşım. <laughs> Kaç tanesine gittiysen espresso ya.
Öyle deriz. Nereden bilecekler?
Oh, tamam.
Başkasıyla da gittik. Onlara şey mi, çetele mi tuttum verdim yani? Ay saçma, ne oldu? Vagon kafe var.
Güzel çay içiyorum. Çayı güzel.
Cami <laughs> hiç gitmedim biliyor musun?
Ya tam çay bahçesi gibi çünkü vagonu koymuş. Ya lafını kestim, bunu söyleyeyim hemen anlat.
Tamam.
Ufak bir tane vagon var. O yüzden vagon kafe zaten. Önünde de işte masalar, sandalyeler falan var. Kışın da etrafını kapatıyorlar şeyle, laylon muşambavari bir şeyle. Ne deniyor bilmiyorum. Soba yakıyorlar içeride. Hatta kestane falan yapıyorlar bazen.
Onu görmemiştim.
Çay içiyorsun, kahve de var.
Ya oturmadım da dışarıdan da görmemiştim.
Tatlı bir yer yani. Tost most yapıyorlar. Kampüste bence tatlı yemeyin. Çünkü ya bayat oluyor ya da biraz acayip tatları oluyor. Boşuna para vermeyin. <laughs> Kamu spotu. Şimdi söyle.
Camimiz var işte bir tane. İnşallah bitecek. 5 seneyi geçmiş galiba. Hala yapılıyor. 4 mü 5 mi öyle bir şey. Bitecek inşallah. Neyse altına Starbucks sponsor olmuş sağ olsun. <laughs> Cami bitmeyince. Altına Starbucks açılacak inşallah.
Onu bekliyoruz.
Onu bekliyoruz.
Lütfen bizi linçlemeyin.
En yakın Starbucks okulumuzun içinde olsun diye dualar içerisindeyiz. Onun dışında ay inşallah bizi linçlemezler ya. Üşüdüm.
Bu şekilde.
Konuşacaklarımız bittiyse kapatalım.
Herhalde benim aklıma başka bir şey gelmiyor.
<clears throat> Tamam. İyi bari etraf falan çekeyim. Videonun sonuna öyle getirelim. Utandım ben, sallayamayacağım el.
<laughs>